Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kuzey var.
Evet ben varım. PES kapışması da açacağız birazdan, değil mi?
Evet, kapışması açacağız. Ben hangi savaşçıyı seçeyim?
Sen seç kafana göre, ben de şuradan bir şey Kar.
Bibim var mı?
Hı hı.
Şey seç, Bibi.
Hı.
Ajan P var mı sende?
Ha?
Ajan P seç.
Sonra oynarım. Ama bunda direkt ölürüm ben, şey seçeceğim. Jackie oyunla en iyi oynuyormuş. Hazırım. Arkadaşlar daha fazla beraber video için like atın.
Like atın, abone olmayı da unutmayın. Kuzey'e ilk videom. Jacky yok bende. Bütün kutuları da sana açtıracağım ha. Sen Frank'i hangi kutudan çıkarttın?
Şey Brawl Pass'tan çıkardım büyükten kaçla.
Hangi kutudan işte? Öleceğim.
Oradayım, sen oradayım, ben gerideyim.
Öldüm. Şarjım 15.
Al buradan şarja tak. Biraz çekelim onu. Bunu.
Kuzey hareket et.
Ediyorum.
Ölüyor musun?
Hı?
Kuzey ben takamıyorum.
Taktım.
Kuzey ben takamıyorum.
Taktın mı?
Hayır. Hayır, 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 öldüm yine.
Ben kapışıyorum, sen tak.
Aa. Ne?
Ben senin için kapışıyorum. Ananı beni de avradını kaptı. Şu şeylerin ultisi hayatımda gördüğüm en mantıksız şey.
Evet. Eksi mi? Ben seninkinden oynayayım. Belki hiç...
Şimdi de pes atak. Aa, bizi duyuyorlar.
Ne?
Bizi video duyuyor.
Aa, doğru.
Bence yeni.
Sen neredesin oğlum?
Ben yere yapıştım. Dur lan. Şunu biraz yatağa çekmem lazım yani.
Ha, tamam çektim. Yaptım.
Bence pes atak.
Yok ya.
Evet arkadaşlar, maalesef yenildik. Ya ben bu arada.
Ben seninkini oynayayım mı?
Tamam.
Tamam sen de. Hangi karakteri seçeyim?
Ben şöyle seçeceğim.
Frank'i güçlendireyim mi? Mağara adamı Frank kaç taş?
30'du. Arkadaşlar. Ne diyeyim ben ya? Hazıra bastım, hazıra bastım. Biri beni yapsın bu dünyamı. Dar etti koca koca dünyamı. Nefes veriyor ne bir ya
Tabii ki de şeyi seçecektim.
diyor, beni deli ediyor. Bu dünya beni bilmiyor.
Sende şey yok. Değil mi?
Ne?
Aksesuarı yok değil mi sende?
Maalesef. Bak şu cam bayıldırı alacağım ben onu.
Ne?
Cam bayıldırı alacağım.
Aa ben çok yavaşım. Senin yerine gelemiyorum.
Vur lan oradan. Vur lan, vur lan, vur. Vur.
Aa ben aldım.
Oluyor mu duvan duvan duvan. Vur lan ona vur. Oluyor mu van van.
Aa bana geldi. Bana sataşıyor.
Ben de geliyorum.
Hocam bana sataşıyor.
Bana sataştı. Vur onu arkadan. Beni kurtardın. Oha lan.
Barley alayım şuradan.
Alırsın oradan onu.
O beni alacak.
Onu.
Dur taretimi daha kullanmıyorum şimdi. Şurada birisi de vardı galiba. Var mı şurada? Şurada vardı o zaman. Yok.
Allah'ım neredesin? Aha burada robot var. Alalım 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 alalım.
Ben içine daldım robotun.
Ben de dışına daldım diyebilirim.
Vur. Şimdi o...
Bedava yükçüler geldi. Anasını satayım babana bacana geldi.
Ben öldüm. Taretimi de kullanmadım. Taretimi dur. Kullanayım senin gerek olduğunda. Ne zaman kullanayım taretimi?
Şimdi kullan.
Kullanayım şimdi.
Burada değil ama. Birazdan kullan. Bak şurada kullan.
Şurada.
Kullan lan.
Şurada.
Evet. Bizi geçemezsiniz var. Bak yemin.
Şey geliyor. Nita oradan geliyor. Şey çok yavaş ya. Şurada Rosa var.
Ben orası yolda önümü basarım. Tamam.
Aldım.
Aldım. Burayı. Ama nereden vurdum lan? O kadar çok şey yaptım ki.
Kaçıncı? Aa! Sen 7. şeyde misin? Aa, Brawl Pass açıldı bir tanesi.
Aynen be.
Sen aç.
Bismillah. Şans.
Hiçbir şey çıkmadı. Hayır ya. Arkadaşlar diyor ki güçlendiriyorum.
Güçlendim. <clears throat>
Dedim. 7 seviye.
Ben pes atmak istiyorum ama.
Bir şey olmaz ya.
Neyse. Ama iki tur oynayıp pes atacağız.
Aynen.
Hadi hazıra bas.
Zaten hazır değil. Ben Jack'i neden aldım?
Niye almayacaksın ki?
Ama eksi yersek.
Arkadaşlar eksi yersek de bir sıkıntı yok yani.
Hayır, eksi yersek geri oynayacağız.
Hı. Yok eksi yersek oyun öyle yok. İki maç oynayacağız sonra pes atacağız.
O araba.
O gaymış o.
Gitme geri, gitme geri.
Ben Tara zannettim onu. Mavi Tara.
Oh, mavi tarayla Gale'in ne ilgisi var lan? Ah pişti.
Aa, aldım ben.
Onu sen alamazsın, onu alamazsın. Gitme lan.
Şeyde arkadan da. Hayır.
Ciddi anasının avradını var.
Orada ben senin yanına gelip onu Blue yapacağım. Zeki almıştım değil mi?
Golü öldürür, bravo golü öldürür.
Ultimi daha kullanmayayım. Gale'a mı ultimi kullanayım?
Gale en zoru. Ben de Gale'le kullanacağım. Gale'de alamazsak.
Dur. Brownie. Kim Brownie?
Ben onu aldım dondurduğu için Gale.
Tek attı.
Tık attı mik attı deme bam bam bam.
Hayır Nani.
Nani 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 siktir. Şerefsiz.
Ne yaptım ben?
Yani nani oradan ben nasıl?
Ben neden şey aldım onu? Eksi kaç?
Sıfır.
Eksi 4.
Sıfır yok ki bende ya. Anlamadım ben böyle şeyi.
Mr. P alıyorum ben.
Savaş topu açsana lan.
Ne?
Savaş topu oynayak. Top oynayak.
Aa, daha onu açamıyorum.
Ha doğru. O zaman şey aç. Elmas kapmaca.
Nasıl?
Evet.
O, tabii ki de.
Neyse çift hesaplaşma mı açak elmas mı? Elmas mı çift mi?
Sen benim şeyimi 15 yap, ben senin şeyini 8 bütün 14. 14 diyorum ya. Senin 8 bütün 16 falan olur.
Benimki 15 ki.
Ne?
Şu an oynadığın 815.
Uy, Mega Şövalye Search. Yanında da şey var.
Ne?
Nani.
Geliyorum lan, bekleyin.
Mega Şövalye Search değil sadece.
Gelsin o.
Şurada Nani.
Onu ben kuşatırım burada. Kuşatamadım.
Aldım.
Sen onu al kaç. Onu al orada kalma. Sonra çalır seni.
Kaçamıyorum ki.
Kaçarsın. Onu önünü kesecek. Önünü önünü. Ben onun anisiyle kapışırım. Hem benden hem orada darbe alıyorlar. Oğlum tabii onların yardımı için. <laughs> Kaçalım geri geri geri.
Gördün mü orada adam bana tek atıyordu az kalsın.
Gelsin o.
Mega Şövalye Search gelsin mi?
Geleceği varsa göreceği var. Geleceği varsa göremeyeceği de var.
Senin adını alayım dedim.
Allah belanı versin.
Kapı çaldı.
Kanka.
Ne?
Kanka. Bak bir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugünlük sona geldik.
Gelmedik aslında.
Takip edelim. Bir de pes atacağız değil mi sonra?
Pes atarız.
Aynen, şimdi birazdan da pes atacağız.
Leon. Kim Leon?
Tanımadığım biri. Hadi geçek.
İzleyeyim mi?
İzleme. Çünkü videodasın.
Aa, bakayım bir.
Videoyu kapat.
Görüşürüz arkadaşlar. Sen hangi kulüptesin?
Yok yani yok.
Kulüp açayım mı?
Aç. TR Huawei'ye katılalım.
Sen aç. Sen aç sen. Çünkü ben atamıyorum. 5. seviyeye gelmem gerekli.
Belli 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 belli. Belli belli.
Az. Sen neden? Ne yaptın? Ona kimse katılamaz. 0 kupa. Türkiye yap. İsmin? No, ismin ne olacak?
Prolukla kurul.
Ol.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu izleyenler de katılsın da kulüp daha çok olsun, değil mi?
Katılın neyse. Türkiye'yi bulalım.
Türkiye'nin ben yerini biliyorum. En sonlara geldiğinde
King Kong Kong Kong'un orada. Dur bir dakika bırak.
var Türkiye.
Ha bak burada Türkiye. TR.
İsmin ne? Ay, açıklamaya bastım ya.
Kulüp adım. Kulüp adı bu. Kulüp adı bu.
Ya lütfen onu arkadaşlar bulamaz. Ne o?
Ben bakıyorum.
Kaan mı olsun?
K Q K Q K K U K K U K K U
Keku mu olsun? Keku olsun değil mi? Keku olsun, Keku.
K E Q K Q K Q
Ya bu olsun bak. Bu mu KQ?
K Q. Evet bu K Q.
Keku mu?
Hı? Evet.
Aç.
Roblox mu? Oluşturdum.
Keku. Bu mu?
Hı?
Siz aynı renkte giyinmişsiniz ya bugün.
Keku.
Beyaz beyaz gri gri.
Çorap yok. Çorap.
Sen de çorap var. Kuzey.
Hopiş hopiş oldu.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ve sonunda geldim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen hala burada mısın?